Merhaba değerli arkadaşlar. Sosyal bilimler testini beraberce çözelim inşallah. Birinci soru, Büyük Millet Meclisi tarafından yirmi Ocak bin dokuz yüz yirmide kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yer alan hükümlerden hangileri Cumhuriyet yönetimine geçileceğinin kesin göstergesidir? Şimdi bu tür soruları gördüğünüzde lütfen soruyu çözmek için acele etmeyin. Kesin ifadesi veriyorsa burada sizi ters köşeye yatırmak için muhakkak bazı öncüller koyacaktır. Birinci öncüle bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Yasama ve yürütme yetkisi meclise aittir. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Eskiden bir örnek vereyim. Son Osmanlı Mebuslar Meclisi var iken bir meclis vardı ama padişah olduğu için burada tamamen bir cumhuriyet yönetimine geçileceğinin kesin ifadesi olamaz. Bu yüzden bu şıkkı eliyoruz. Seçimler iki yılda bir yapılır. Padişahların ya da kralların egemen olduğu bir mecliste de seçimler iki yılda ya da dört yılda bir yapılabilir. Fakat bu cumhuriyet yönetimine geçileceğinin kesin bir ifadesi olamaz sevgili arkadaşlar. Üçüncü öncül, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu ifade bize neyi gösteriyor sevgili arkadaşlar? Halkın dışında, milletin dışında yönetimde hiç kimsenin olmayacağı ifadesi yer alıyor. Bu sebeple Cumhuriyet yönetimine geçileceğinin kesin ifadesidir sevgili arkadaşlar. İkinci soru sevgili arkadaşlar. İkinci soru, Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında bin beş yüz otuz üç yılında imzalanan İstanbul Antlaşması'nın maddelerine bakalım. Avusturya İmparatoru protokol bakımından Osmanlı Veziri Azamına denk sayılacak. Avusturya İmparatoru barışı bozmadıkça anlaşma yürürlükte kalacak gibi maddeleri var. Buna göre diyor Osmanlı Devleti ile ilgili hangi bilgiye ulaşılabilir diyor. Birinci öncül, Avusturya üzerinde üstünlük kurmayı başarmışız. Evet, nereden görüyoruz sevgili arkadaşlar? Bakınız, adamların imparatoru bizim veziri azamımıza denk sayılmış. Eşit olmamız için adamların imparatorunun bizim padişahımıza denk olması gerekiyordu. Fakat imparatorları sadrazamımıza, vezir-i azamımıza denk sayıldığı için biz Avusturya üzerinde üstünlük kurmuşuz. İkinci öncül, barışın süresini Avusturya'nın tutumuna bırakmıştır. Bakıyoruz, Avusturya İmparatorluğu barışı bozmadıkça diyor sevgili arkadaşlar. Yani adamların tutumu, hal ve hareketleri İstanbul Antlaşması'nın yürürlükte kalacağı süreyi belirtmesi açısından önemlidir.
Üçüncü öncüle baktığımız zaman padişahla veziri azamın yetkileri birbirine eşitlenmiştir. Paragrafımıza baktığımızda bununla alakalı hiçbir durum göze çarpmamaktadır. Bu sebeple cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Üçüncü soru sevgili arkadaşlar. Büyük Selçuklu Devleti'nin veziri Nizamülmülk, Siyasetname adlı eserinde idari ve askeri görevlilerin kendilerine verilen iktalarda sürekli tutulmayıp belirli sürelerle değiştirilmesini istemiştir. Nizamülmülk'ün bu isteği hangisinin amaçlandığını gösterir diyor bize. Şimdi iktanın ne olduğunu önce bileceğiz sevgili arkadaşlar. İkta neydi? İkta devlet memurlarına maaş karşılığı verilen topraklara biz ne diyoruz? İkta toprakları diyoruz. A şıkkı tarım ürünlerinin çeşidini arttırmak. Böyle bir durum yok sevgili arkadaşlar. Halkın devlete isyan etmesini engellemek. Bununla da alakalı herhangi bir durum yok çünkü idari ve askeri görevlilere verildiğini söylüyor. Feodal güçlerin ortaya çıkması. Şimdi iktaların sevgili arkadaşlar ömür boyu verildiğini düşünelim. Ömür boyu o toprağın kendisine verilmesi demek bir anlamda o toprağın sahibi olmak demek ve verilen toprağın verilen makama göre büyük olduğunu düşündüğümüzde o kişi, o makamda olan kişi ne yapacaktır? O coğrafya üzerinde feodal bir güç olarak ortaya çıkacaktır. Fakat belirli bir süreyle verilmesi böyle bir gücün ortaya çıkmasını önlemesi açısından önemlidir. Ülke yönetimini kolaylaştırmak, paragrafta bahsedilen durum ile D şıkkında söylenen durum birbiriyle alakalı değil. Özel mülkiyetin yaygınlaşmasını sağlamak, eğer özel mülkiyetin yaygınlaşmasını sağlamak olsaydı belirli sürelerle değil süresiz olarak o kişiye o toprağın verilmesi gerekiyordu. Bu anlamda cevabımız C şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, dördüncü soru. İki durum verilmiş ve iki durumun bizim ortak bir değerlendirme yapmamızı istiyordur soru. Birinci durum, Hazar Devleti yöneticileri Museviliği kabul etmelerine rağmen halk arasında Müslüman, Hristiyan ve Şamanist olanlardan olduğunu söylemiş. İkinci duruma baktığımızda Uygur şehirlerinden İdigut'ta Maniheist, Hristiyan, Budist mabetlerinin ve manastırların harabeleri yan yana bulunmuştur. Bu iki duruma bakılarak Hazarlar ve Uygurlar ile ilgili hangisine ulaşılabilir? Şimdi bakın, siz bir devlet olarak sevgili arkadaşlar farklı bir dini benimsemiş olmanıza rağmen Ama coğrafyanızda sizin inancınız dışında farklı insanların inançlarının ya da mabetlerinin varlığını gördüğümüzde biz kesinlikle bu tür duruma ne diyoruz? Bir hoşgörü diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani kendi inandığı inancın dışında farklı bir inanca da müsamaha göstermiş olmasıdır. İnsanların diyor çoğu şehirlerde yaşadığı A şıkkı, böyle bir durum söz konusu değil. Tek tanrı inancında olanların sayısı daha çok olduğu yukarıdaki durumlarda sayısal manada herhangi bir değerlendirme yapılmamış sevgili arkadaşlar. Uygur ve Hazar devletlerinin teokratik olduğuna böyle bir yönetim tarzından bahsetmemiş. Yöneticilerin seçim yoluyla belirlendiğine birinci ve ikinci durumlarda seçimle alakalı herhangi bir durum söz konusu değil. E şıkkına baktığımızda sevgili arkadaşlar, insanların inançlarında özgür bırakıldığına, yani ne dedik sevgili arkadaşlar? Hoşgörünün kanıtı var mıdır? Vardır. Bu sebeple cevabımız E şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Beşinci soru değerli arkadaşlar. Türk milliyetçiliği ilerleme ve gelişme yolunda uluslararası ilişkilerde bütün çağdaş milletlere paralel ve onlarla uyum içerisinde yürümekle beraber Türk toplumunun özel karakterlerini ve başlı başına bağımsız kimliğini korumaktadır diyor. Atatürk'ün bu sözüne bakılarak Türk milliyetçiliği ile alakalı olarak hangisine ulaşılamazı soruyor bize sevgili arkadaşlar. Şimdi bağımsızlık hareketlerine örnek olmuştur diyor. Atatürk'ün bu sözüne bakmamızı söylüyor. Atatürk'ün bu sözüne baktığımızda örneğimizde herhangi bir devlete örnek olması açısından bir durum var mı? Yok sevgili arkadaşlar. Buna ulaşamayız. İkinci öncüle baktığımızda uluslararası ilişkilere önem vermiştir. Ne diyor? İlerleme ve gelişme yolunda uluslararası ilişkilerde çağdaş milletlere paralel ve onlarla uyum içerisinde, o zaman uluslararası ilişkilere önem vermiş mi? Vermiş. İki olamaz. Bunu eliyoruz. Bakın size bir eleme yöntemini de söyleyeyim. Emin olduğunuz bir öncülü cevap şıklarından elemeniz sizi bu konuda ne yapacaktır? Rahatlatacaktır. Fakat şu uyarıyı da yapmadan geçmek istemiyorum. yüzde yüz o öncülden emin olduğunuz zaman eleme yöntemini kullanın sevgili arkadaşlar. Üçüncü öncüle baktığımızda kültürel değerleri ikna ilke edilmiştir. Ne diyor sevgili arkadaşlar? Paragrafımıza dönüyorum. Türk toplumunun özel karakterini ve başlı başına bağımsız kimliğini korumaktadır. Evet diyor, biz Dünya milletleriyle, çağdaş milletlerle paralel ve onlar içerisinde uyum içerisinde olacağız. Olacağız ama biz kendi değerlerimizden, çıktığımız coğrafyadan, sahip olduğumuz kültürden de ne yapmayacağız? Ödün vermeyeceğiz diyor sevgili arkadaşlar. Kesinlikle onu koruyacağız. Üçüncü öncül de olamaz. Bunu da eledik sevgili arkadaşlar. Cevap şıkkımız A şıkkı olan yalnız bir olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beşte beş yapacaksınızdır, inanıyorum.